Merhabalar. Değerli arkadaşlar, Mineflo'larla ilgili birkaç e, böyle basit bilgi vereceğim size. Hem renklerimizi görün. Arkadaşlar, eskiden iki milim olurdu bunlar da artık iki milimler çok gelmiyor. Avrupa'dan gelirdi. bir nokta altı milim kalınlık, keçe tabanlı. Ya bu ürünler mukavemetlidir. Çok kötü ürünler değil arkadaşlar. Ortalama ürünlerdir. Renklerine bakabilirsiniz şöyle. Dikkat edin. Şöyle hafif hafif kaldırabiliriz. Şöyle yapalım. Evet. Rengi görüyorsunuz arkadaşlar koduyla beraber. Titremesin diye böyle yapıyorum. Bunlar bir nokta altı milim kalınlık. Temizliği kolay. Evler için idealdir. İş yerleri için biraz zayıf kalır. Yoğun trafikli zeminler için dikkat etmeniz lazım. Kalınlığına da bakın arkadaşlar. Renklerin hepsi her an mevcut olmayabilir. Evet. Mineflo yer döşeme. iki metre genişliktir arkadaşlar. Genelde boyları, rulo boyları otuz metredir. Yani parça kesildiğinde fiyat farklı olacaktır. Bakın açık parke görünümlü bir malzeme. Dikkat edin. Açık renk, koyu renk, granit renkleri arkadaşlar. Özellikle iş yerleri için uygundur. Gördüğünüz gibi koyu renk yine. Bakın burada mavisi var. Siyah rengimiz var arkadaşlar. Bu arada da paralı P V C'lerimiz var. Bunları birçoğunuz bilirsiniz. Oto tabanlarına döşenir. Genelde bir nokta iki milimde eskiden ama inceldi arkadaşlar. Malzemeler zayıflıyor gitgide. bir nokta altı milim kalınlıktır. Renkleri siyah, füme, gri şeklinde. Eskiden farklı renkleri de olurdu ama artık yapmıyor fabrikalar. Mineflo ile ilgili böyle bir şey arkadaşlar. Ürünleri kabaca tanımanıza yardımcı olmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Ee, verimli bulan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz abone olurlarsa memnun oluruz. Ee, ileride çok sembolik video izleyip